Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu orman yangınları. İlk başta hemen şunu söyleyeyim. Orman yangınlarıyla ilgili hiçbir komploya inanmayın arkadaşlar. Evet, P K K terör örgütünün daha önce işte TAK denen e, tas kafalılar var ya, bu tas kafalılar. Çoğu P K K'li, onu size söyleyeyim. Bunların yaptığı birkaç tane eylem vardı daha önceki yıllarda. Bu yıl örgütün yaptığı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Belki o konuda da e, verilere ulaşamadı terör örgütünün. Şimdi orman yangınlarıyla ilgili komplolara inanmayın. Arkadaşlar, ülkemiz yüz yıllık yan, yanlış politikaların kurbanı oldu ormanda. Her alanda olduğu gibi orman konusunda da Cumhuriyet dönemi çok büyük yanlış ve hatalı politikaların kurbanı olduk. Dağ, taş, ova, nehir kenarları, yol kenarları, boş buldukları her yere çam diktiler. Ve sen her yere çamı dikersen olacağı bu olur. Yani Türkiye öyle tek düze, eski tabirle yeknesak bir iklime mi sahip? Tek düze bir iklime mi sahip? Dört mevsim, Allah'ın yarattığı dört mevsim dördü de var. Bizim zeytin ağaçlarımızı söküp götürdü Batılılar. Milyonlarca zeytin ağacımız, bakın on milyonlarca zeytin ağaçlarımızı söküttüler, götürdüler. Dediler ki ya zeytin ağaçları işte Türkiye yeşillendirmiyor falan. Biz getirdiler, bize çam ağacı verdiler. Her tarafı çam diktik. Ve çam da yangına karşı en zayıf, yani böyle hohlasan yanacak bir ağaç. Çünkü sakız veriyor falan. Onun detaylarını orman mühendisleri söylesin. Konu uzmanları söylesin. E her tarafa sen çamı dikersen her yerinde yanar. Dört bir yanımız yanıyor. Bugün, bugün Ankara, Antalya, Ege, Akdeniz, İstanbul, Urfa her yer yanıyor ya. Yanan yerlere bakıyorsun tamamı çam ormanları. Neden her tarafımız çam? Selvilerimiz Osmanlı'nın Batı romanlarına, Batı edebiyatına konu olan selvilerimiz nerede? Kayınlarımız, kestanelerimiz, ıhlamurlarımız, gürgen ağaçlarımız, sandalozlarımızdan tutun da Allah'ın yarattığı bütün ağaç çeşitleri bu topraklarda yetişti. Vardı. Ve bunların kökü kurutuldu. Neden çam ağacına mahkum edildik? Bunu niye sormuyoruz? Biz bu konuda bu konuda da tarihimizle hesaplaşmalıyız arkadaşlar. Yakın tarihimizden başlayarak hesaplaşmalıyız. Ta bu İttihat Terakki iktidar döneminde başladı bu çam, çam rezilliği.
Evet. Ve Cumhuriyet kadroları da İttihat Terakki'nin B kadrosu, yani ikinci sınıf kadrosu olduğu için onlar da o birinci sınıf kadronun yaptığı hatayı devam ettiler. Yani çok açık ne söyleyeyim. Cumhuriyeti kuran Hanzo ve cahil kadronun bu millete cahilliklerinden dolayı attıkları bütün kazıkların hesabını sormayız ve attıkları kazıklardan bir tanesi de bu çam ormanlarıdır. Çama düşman değilim. Ülkenin ihtiyacı olan olacak, ihtiyacını karşılayacak derecede tabii ki çamlarımız olsun. Olmak zorunda. Bunda planlı bir şekilde yangına karşı önlem alınacak şekilde bu çam ormanları kurulur. Bakın sadece çamlarımız, ormanlarımız yanmıyor. Ne yanıyor? Size söyleyeyim. Esas tehlikeyi söyleyeyim. Kuş türlerimiz ölüyor. Eklem bacaklı böcekler, böcek türlerimiz ölüyor. Resmen soykırım yaşıyor. Solucan çeşitlerimiz ölüyor. Kanatlı böceklerimiz ölüyor. Kemirgenlerimiz ölüyor. Tırtıllarımız, kelebek türleri ve yılanlarımız ölüyor. Hepsi bu yangınlarda yok oluyor arkadaşlar. Sizi temin ederim, ölen yılanlar, kelebekler, tırtıllar, kemirgenler, bu saydığım böcekler hepsi, bakın hepsi o ormanlardan daha kıymetli. O ağaçlardan çok daha kıymetli. Yanlış duymadınız. Yani hani o görür görmez kaçtığınız veya öldürmeye çalıştığınız yılanlar var ya, yemin ederim size o yılanlar bizim yaşam döngümüz için çabalıyor. Size şöyle örnek vereyim. Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde, en verimli toprağı söyleyeyim, hiç Anadolu değil. Marmara'da, Marmara bölgesinde hiç yılan olmadığı düşünün. Ve Marmara bölgesinde birçok kara yılanı vardır. Hepsinde ayrı bir görev var. Diyelim ki Marmara'da hiç yılan yok. Ne olur biliyor musunuz? Birinci yıl bölgede, Marmara bölgesinde tarım entübe edilir, komaya girer. İkinci yılda veba yayılır. Neden mi? Çünkü yılanlar arazideki kemirgenleri yani fareleri yok ediyor. Fareleri yok ederek bizim yaşam döngümüz, yani tarım alanlarımızın, zirai alanlarımızın, yeşil alanlarımızın ölmesini engelliyor. Ve bizim yaşam döngümüzü, insanlığın yaşam döngüsünü güvence altına alıyor yılan. Bakın en korktuğumuzdan söylüyorum ve en ürktüğümüz mesela fareler. Yılanlar o fareler. Ama o farelerin de bize başka hizmetleri oluyor. Onlar da yaşam döngümüzün iç, döngümüzün devamı için çabalıyorlar. Toprağı havalandırıyorlar. Fakat güdüsel hareket ettikleri için o işi abartıyorlar. İşte o abarttıkları sırada, yani zararlı olmaya başladıklarında, bitki, ağaç köklerini falan bitirdik, kuruttuklarında o kontrolsüze girdiğinde işte yılanlar devreye giriyor.
Ve o yılanlar, o bizim kara yılanlarımız bu dengeyi sağlıyor. Sizi temin ederim, Allah şahittir. Karayol kenarlarında, yollarda özellikle yazın görüyorum. Bizim Akdeniz'e gidiyorum, Ege'ye gidiyorum. Benim memlekete Erzurum'a gidiyorum. Yani Allah razı olsun bizim köylerde şey, yani yalvardım, insanları ikna ettim fareleri, şey, yılanları öldürmemesi için. Yol kenarında gördüğüm her yılan, ölü her yılan içimi kana ağlatıyor. Bakın tekrar söylüyorum. Özellikle karayolların çevresinde onlar susuzluktan su ararken, asfalttan geçerken karşıdan karşıya araba hızlı geliyor, eziyor. Gördüğüm her yılan ölüsü içimi kana ağlatıyor. Çünkü onun ölümü benim tabiatımın ölümüne bir adım daha yaklaştırıyor. Tekrar söylüyorum. O yılanın ölümü benim yaşadığım bu coğrafyayı bir adım daha ölüme yaklaştırıyor. Bu ismini saydığım bütün hayvanlarımız ne yapıyor biliyor musunuz? Ülkemizi, tabiatımızı bize yaşam yaşam alanı haline getirmek için gece gündüz çalışıyorlar. O böcekler, gördüğümüz şeydeki ormandaki küçük küçük böcekler, kanatlılar, eklem bacaklılar. Bakın size bir şey söyleyeyim. Tırtılın olmadığı bir orman, bakın tırtılın olmadığı bir orman, bir yeşil alan ölüme mahkum olur. Ölür yani. Tırtıl ya. Yaban arılarının dolaşmadığı bir tabiatta polen transferi olmaz, döllenme olmaz, polen döllenmesi ve ne olur? Kıyamet kopar. Biliyorsunuz bu meşhur sözü herkes biliyor işte. Arılar, bütün arılar ölürse dünya da ölür. İşte o yaşam döngümüzü sağlıyor. Yaban arıları öldürmek için çabaladığımız, hani gelip bize konarsa falan kovmak başka bir şey ama öldürmek için bile peşinde koşturuyoruz pikniklere giderken. Hele şu piknikler zaten şey. Şimdi bu çamlar işte bizim habitatımızı yerle bir etti, yakıyor, ciğerimizi yakıyor. Bugün farkında değiliz. Yarın tarımlarımızda sıkıntı olunca, verim düşünce işte o zaman anlarız. Ya çok samimi söylüyorum, hiç kimse niye sormuyor ya? Bu çamları hangi ahmak Türkiye'ye getirdi? on milyonlarca zeytin ağaçlarımızı köküyle Almanya, İtalya, İspanya, İngiltere ve Batı ülkelerine veren ve onların yerine çamları getiren hangi ahmaklardı?
Bakın beyler, bizim bu ormanlarımız yanırken aslında biz yanıyoruz, biz yanıyoruz. Bizim çocuklarımız, bizim varsa torunlarımız, onlar yanıyor da haberimiz yok. Ya bu ülkede her konuda her şeyi konuşan adamlar var da merak ediyorum ya niye? Bak benim imkanım yok kanalıma çıkarmaya. elli bin tane YouTube kanalı var. elli bin tane herhalde televizyon var Türkiye'de. Ya niye bir tane orman mühendisi, orman sanayi endüstrisi mühendisi, endüstri mühendisi çıkarılıp konuşturulmuyor? Ben orman mühendisi değilim. Sadece doğayı, tabiatı tanımak ve onunla barışık yaşamak için okuduğum, edindiğim bu kıt bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Bu konuda, bu ülke dediğim gibi her konunun uzmanı olan adamlar çıkarılıyor. Niye orman işi ormancılık olan mühendislere, sadece orman değil, orman sanayi bir, birkaç orman mühendislik şeyi var, mühendislik türü var. Mikrofonları bunlara kapalı, o her şeyi konuşan, her şeyi bilen adamlara kapalı, açık. Bir buçuk aydır benim ülkem cayır cayır yanıyor. Hangi televizyon kanalı kaç tane orman mühendisi, kaç orman endüstriyel mühendisini çıkardı? Kaç zooloğu çıkardı? Kaç bitki bilimciyi çıkardı? Kaç botanikçiyi çıkardı? Kaç ziraat mühendisi çıkardı? Yani çünkü soruyu sormayı bilmiyor. Televizyonlara çıkıyor, yerleşik medyaya çıkarılan kadın sunucuysa çok açık net söylüyor. Hiç artık kulun bildiğini, Allah'ın bildiğini kuldan saklamıyor. Kamuoyu da biliyor. Fiziği, estetiği olacak, beyni olsun olmasın önemli değil. Soru sormayı bilmiyor. Yani ben bir sunucu olsam veya bir televizyonun başında olsaydım Allah korusun, sunucuma ilk soracağım I F P kulaklıktan yayın masasında şunu sor. Ziraat mühendisi, ormanlar ölürse veya böcekler ölürse tarım ne olur? Ziraat mühendisinin ağzını tutamazsınız. Bir konuşur, bir anlatır. Kaç tane zooloğu çıkardık ya? Ormanlar yanıyor. Milyonlarca hektarlık orman yanıyor. Ya biz de, burada canlılar da var. Bir zooloğu çıkaralım, bir konuşsun. Bu canlılar işte bir ormanlarımızdaki canlı profilini çıkarın. Hepsi devletin kayıtlarında var. Tarım Bakanlığı'nda var. Orman Bakanlığı'nda neler nerede yaşıyor? Hangi böcek türleri nerede yaşıyor? Bunu çıkarsanıza. Çıkarın, konuşturun. Zooloğu konuşturun. Orman mühendisini konuşturun. Bakın, botanikçiyi çıkarın. Ama inanın çıkartırsanız bu bilim adamımızın, bu bilim adamlarımızın daha doğrusu özür dilerim, bu mühendislerimiz her biri kendi alanda inanan bilgi ve ilim merkezi adeta.
Hele hele ziraat mühendisleri. Emin olun yeni mezun bir orman mühendisini çıkarın. Herhangi bir kanala size şunu taahhüt ediyorum. O çocuk fazla değil. Yarım saat konuşsun var ya, bir anda bütün Türkiye, bütün Türkiye algısı yüzde yüz değiştirecek. Bütün Türkiye kendi algısını değiştirecek. O çocuk değil. Bakın yirmi üç yirmi dört yaşında mühendis çocuğu çıkarın. Orman mühendisi. O çocuk yarım saat konuşsun. Bütün Türkiye'nin doğaya, tabiata, hayvanlara, o böceklere, möceklere bakış açısı tamamen değişecek. Bir orman mühendisi veya bir zoolog bize yılanların sağladığı katkıyı fazla değil beş dakika anlatsın. İnsanlığa, tabiata beş dakika anlatsın bakın. O televizyonlarda, o medya kuruluşlarında açık söylüyorum. O YouTube'larda büyük gelirleri olan YouTube kanalları var. Benim hiçbir gelirim yok. Kazandığım parayı harcıyorum. Bakın bunlar bir zoolog çıkıp beş dakika konuşsun. Türkiye'de inanılmaz bir yılan sevgisi olur. Hani koşarak kaçtığınız o yılanlar veya ürktüğünüz kemirgenler, eklem bacaklı böcekler var ya, onları ayrı bir seveceksiniz. Ben yılanın bana sağladığı katkıyı çok iyi bildiğim için gördüğüm her yılan ölüsü yüreğimi kan ağlatıyor. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.